İsmail. İsmail Bekir'im nerede? İsmail. Korkma Kudret. Bir şey olmadı Bekir'e. Abi. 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 Bekir. Nasıl Oğlum abi? Bekir. Dur, dur, dur. İyi misin? İyiyim ana. İyiyim iyiyim. Tamam tamam. Nereye kalırsın? Bekir. Tufanlara gelsinler inşallah. Bu dar vakitte. Bu akşam vaktinde sesimi duyuyorum. Tamam ha. tamam. Ha. İyiyim ee, kızım, iyi. Ne yapacağım, ne edeceğim şaşırdım kızım.